Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yapacak olduğumuz araç Audi. Audi A üç iki bin sekiz model. Dış brandası, tentesi değişecek. Bu şekilde yıpranmalar var. Buralardan yağmurlu havada içine su giriyor. Damlatıyor tavandan. Öteki tarafta bir şey var mı bakalım. Evet. Hemen hemen aynı, aynı hatalar iki tarafta da var. Çünkü buralar tavanın katlandığı yer. Bakalım tentesi rahat çalışıyor mu? Buradan kilidini açıyoruz. Evet. Güzel, çok seri bir şekilde açılıyor. Bunlar da B M W'ler, Mercedesler gibi arkadan kapak çıkıp bunu içine kapatmıyor. Brandası, tentesi sürekli güneşte. O yüzden belki de çabuk çürüyor. Sürekli güneş görüyor, yağmur görüyor. Üstü hiç kapanmıyor. Kapanmasına bakalım nasıl seriliği. Bakın hareket eden yerlerde hep yıpranma oluşmuş, yırtılmış, katlanmış, ek yerleri kırılmış. Sağ sol iki tarafı da aynı yerden su alıyor içine.
Evet, sökülür hale getirelim. O şekilde bırakalım. Evet. Bu civatalardan bazı civataları eksik. Belki daha önce söküldü. Arkası cam. Plastik mika değil. Arkadaşlar brandamızı söktük. Yanları kalın keçeli, yalıtımlı malzeme. Bayağı bir teferruatlı. Evet, makasları çok sağlam. Güzel bir işçiliği var. Cam arkası yapıştırma. O yüzden köşeleri atma yapıyor. Diğer camlı araçlarda da aynısı oluyor. Bakın buraları Japonla yapıştırmışlar. Köşeleri. Sıcaktan bıraktığı için köşeleri Japonlamışlar. Birkaç sefer bırakmış galiba. Evet, tente bu, buraya geçiyor. Geçme yerleri var. Ondan sonra bu deliklerden montajı yapılıyor. Biraz Amerikan arabalarına benziyor. Grace'ler de böyle. Bu şekilde içeriye oturuyor. Su kanalları burada. Evet, bu tarafın su kanalı neredeyse iptal olmuş. Çok pislik birikmiş. Orası temizlenecek. Makaslarında hiçbir hasar yok.
Standart çelik halatımız. Bütün kabriyolarda olduğu gibi. Evet, buradaki oluğumuz temiz. İçinde böyle delikli bir malzeme yapmış. Delikli yapmasa daha güzelmiş çünkü temizlenmiyor. Deliklerin arasına giren toz, pislik, kir olarak kalmış. Arkadaşlar tentemiz bitmiştir. Açılacak, bir de üzerinde ütülenecek, gerdirilecek. Kapalı halinde bir görün. Önünü de kilitleyelim. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız inşallah.